Mekke-i Mükerreme'de Avf İbni Malik el-Eşşai adında bir sahabe vardı. Bu sahabe efendimiz gariban bir sahabe. İslam'ın zorlu zamanları, Mekke-i Mükerreme'de zulüm var. İnanan insanlar demir testerelerle ikiye bölünüyor. Böyle sıkıntılı zaman. Bu sahabe efendimizin 12 yaşındaki evladını müşrikler kaçırmışlar. Müşrikler kaçırıyor. Bu sahabe efendimiz de Resulullah Efendimiz'e geldi. Ya Resulallah, 12 yaşındaki evladımı müşrikler kaçırdı. Ya Resulallah, hanım evde baygın yatıyor. Ne olursunuz bize yardım edin. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sahabeye ne dedi biliyor musunuz? İttakillâhe, Allah'tan kork, Allah'a sığın ve dum la havle ve la kuvvete illa billah ve la havle ve la kuvvete illa billah zikrini çok çek. Efendimiz bunları söyledi. Bu sahabe Efendimiz de eve geliyor, hanımına durumu anlattı, peygamberin böyle buyurduğunu söyledi ve ikisi başladılar zikir çekiyorlar. La havle ve la kuvvete illa billah zikrini. Ne oldu biliyor musunuz? Gece yarısı oldu. Bunlar daha seccadeden kalkmadan bir de baktılar ki kapı çalındı. Kapıyı bir açtılar ki ne görsünler? 12 yaşında müşrikler tarafından kaçırılan evlatları müşriklerin elinden kurtulmuş, arkasında da tam 40 bin tane koyun sürüsüyle gelmiş. 40 bin. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Hesap etmediğin yerden Allah rızıklandırır. Adam gelen oğluna dedi ki yavrum sen nasıl kurtuldun onların elinden? Bunun üzerine o çocuk dedi ki babacığım, müşrikler beni yakaladılar. Ellerimi ve ayaklarımı zincirlerle bağladılar. Ama bir anda baktım ki o zincirler kum gibi elimden kaydı. Allah'a hiçbir şey zor değil. Allah isterse kulunun işini altına çevirir çürük dişini. Allah istemezse kulunun işini lokum yerken kırar sağlam dişini. Mevla'ya bir şey zor mu? Haşa, zor değil. Peki evladım bunlar ne bu koyunlar? Babacığım onlar da peşime takılıp geldiler. Bu sahabe efendimiz Avf İbni Malik el-Eşşai olayı Resulullah Efendimiz'e anlatıyor. Resulullah Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, oğlum geldi ve arkasında da 40 bin tane koyunla. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki evladını Allah sana bağışladı ve Allah rızık olarak sana o hayvanları gönderdi. Siz Allah'a sığının, Allah'tan korkun, haramlara bulaşmayın. Kainatın Rabbi olan Allah size kapı açacak. Çünkü ayet-i kerime var. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yeryüzünde Mevla diyor ki hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın.
Bütün her şeyin, yeryüzünde rızka muhtaç olan her şeyin rızkını verecek olan kimdir söyleyin? Hazreti Allah Celle Celaluhu.